Arkadaşlar, elimizde Arzum SmartMax El Blender var. Cihaz çalışmıyor. Yani elektrik gelmiyormuş gibi. İşte derdinin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Öncelikle cihazı açarak elektrik geliyor mu gelmiyor mu kontrol edeceğiz. Öncelikle açıktaki vidalarını söküyoruz. Gövde kısmını sökmek için, yani tırnaklardan sökmek için zorlamadan önce özellikle düğme altlarında, yani buton altlarında vida var mı yok mu onları kontrol etmek lazım arkadaşlar. Genellikle vidaları bu noktalara gizliyorlar. Buraları kontrol etmeden direkt e, cihazı açmaya kalkarsak kırabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ilk söktüğümüz butonun altından vida çıktı. Diğerini de açıp bakalım. Tabi bunu yaparken biraz daha ince tornavida kullanmakta fayda var. Bulduğumuz ilk vidayı söküyoruz. Söktükten sonra bu koyu gri renkli plastik kısmı da kaldırıp altta vida var mı onu da bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, iki vida buradan çıktı. Bunları da söküyoruz. Şimdi kablo cihaza giriş yaptığı noktada biraz kırık gibi göründü. O yüzden öncelikle elektrik geliyor mu gelmiyor mu, yani kablo sağlam mı değil mi onu kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar vidalarımızı söktük. Şu ek yerinden, hani birleşim yerinden ayrılması lazım. Tornavida kullanacağımız zaman görünmeyen kısımlarından zorlayalım ki hani bir sıkıntı olursa görünmesin sonra. Evet, kolaylıkla açıldı. Vidaları söktük. Evet arkadaşlar, kablonun giriş yaptığı yer burası. İşte basit bir devre var. Şu gördüğünüz alternatif akımı doğru akımı çeviriyor. Bir cam sigortamız var. Kondansatör sanırım şu sarı olan. Burada bir diyot galiba. Yani elektronik bilgim çok da iyi değildir. Şimdi elektrik geliyor mu gelmiyor mu kontrol etmek üzere ölçüm cihazından yardım alacağız.
Yani buzzer öttüğü zaman devre tamamlanıyor demek. Yani elektrik geçiriyor demek. Evet, fişimizin bir tarafı sağlam. Diğer tarafını da kontrol ediyoruz. Burası da sağlam. Demek oluyor ki arkadaşlar bizim kablomuzda herhangi bir sıkıntı yok. Sigortamız da sağlam. Bu da elektriği iletiyor. Şimdi elektrik devre elemanlarına baktığımda bir sıkıntı görmedim. Hani yanık izi, kavrulma izi, bir renk değişimi falan. Bir alt tarafını çevirip, yani bu kartın alt tarafını çevirip bir deforma olma durumu var mı? Ona bakmak istedim. Hani çatlayan patlayan bir yer var mı? Yani görünürde kart da sağlam. Kopan bir yer yok. Kavrulan bir yer yok. Bir direnç vardı arada. üç yüz ohm yazıyordu. Yani direnç de sağlam. Karta biraz daha yakından baktığımda şu noktada bir lehim çatlağı gördüm. Yani çok belli olmuyor burada ama şurada bir lehim çatlağı var. Zaten orada üç tane nokta aynı yol üzerinde. Yani birbirlerine bağlı. Şimdi bu üç tane noktayı lehimle birleştireceğim. Bakın çatlak olan kısmı orası. Arkadaşlar lehimle birleştiriyorum noktaları ama yine çalışmadı cihaz. Şunu fark ettim. Kömürlerden sargılara elektrik gitmiyor. Yani kömürlerin birinden sargılara elektrik gitmiyor. Bunlar fırçalı motor diye tabir edilen elektrik motorları. E, motora gelen kablolar e, sargılara kömürlerle elektrik iletir. Yani elektrik sargılara e, kablodan gelir, kömürler vasıtasıyla iletilir. Bu kömür dediğimiz grafittir burada arkadaşlar.
Daha önce ölçüm yaptığımda bu noktadaki grafitin e, sargılara temas etmediğini fark ettim. Tam bu nokta. Bunu biraz aşağıya ittirip kömürün, yani grafitin sargıya temas etmesini sağladım ve motor çalıştı. Arızanın nedeni buymuş arkadaşlar. Kömürün sargıya elektrik iletmemesi. Hani bazen matkaplarda da aynı şey olur. Hatta şu anda yapıyorlar mı bilmiyorum. Bir zamanlar matkap aldığımızda kutunun içinden yedek kömürleri de çıkardı. Yani sürtünmeyle zamanla bu kömürler tükeniyor arkadaşlar. Ben şimdi bu kömürü ittirerek motorun çalışmasını sağladım ama bir müddet sonra ya kendisi bitecek ya karşısındaki kömür gene bitecek. O yüzden ya kömür değiştireceğiz bir şekilde ya da aynı motordan bulup bu motorla değiştireceğiz. Çalışmasını sağlayacağız yine. Evet, gördüğünüz gibi, gibi yüksek devir, alçak devir makinamız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi cihazımızı gerisin geri topluyoruz. Kabloyu yerleştirdik. Kartımızı yerine koyduk. Öncesinde motoru yerleştirdik. Motorun üstünde altında yumuşak plastikten kauçuğa benzer bir malzemeden muhafaza yapmışlar. Onlarla beraber motoru yerine oturttuktan sonra devre kartını yerine vidalarıyla sabitliyoruz. Yalnız bu kablo da hiç hoş durmuyor orada. Her an kırılacakmış gibi. Güçlendirmek için bir şey yapmak lazım ama işte o bahsettiğim kauçuk kısımlar e, gövde parçalarının yerine oturmasına biraz engel oluyor ama sağa sola yukarı aşağıya oynatarak gövdeyi sabitleyeceğiz. Evet, biraz ittirmek gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şu an gövdemizi de sağlamca yerleştirdik. Vidalarımızı takıyoruz.
Hani ustanın iyisi parça arttırandır diye bir laf var. O lafın aslı yoktur arkadaşlar. Hani bir vida dahi artmaması lazım. Cihazımızı toparlarken buna dikkat ediyoruz. Üçüncü ve son vidamızı da taktıktan sonra düğmelerin montajına geçeceğiz. Yaylara dikkat ediyoruz. Butonların altından yaylar çıkmıştı. Kontrol ediyoruz. Bastıktan sonra butonların geri gelmesi lazım. Takılı kalmaması lazım. Ona özellikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, cihazımız gayet güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, çalışmamız bu kadar. Arkadaşlar, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı